Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, Allah'ın izniyle bugün iman ve istikamet konusunu konuşmaya gayret edeceğiz. Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin, rızasına uygun bir hayat yaşamayı nasip eylesin inşallah. Öncelikle iman nedir sorusunun cevabını vermek gerekli. İman şöyle tarif edildiği zaman deriz ki Allah Celle Celaluhu'nun Peygamber Efendimiz aracılığıyla bildirmiş olduğu hakikatlerin hepsine şek etmeksizin, şüphe etmeksizin inanmak, kabul etmek ve tasdik etmek anlamına gelir. İman, o yapılan tasdikin kalbe yerleştirilmesi ve o kalbin de o tasdik edilen iman hakikatleri üzerine yürümesini ifade eder. İman olmadan amel olmaz. Ameller imana bağlı. Amellerin değerini artıran şey imandır. Dolayısıyla bir mümin açısından baktığımız zaman kalbindeki imanın kuvvet derecesi, onu yönlendirebilmesi, ona bir istikamet çizebilmesi, imanının kalbine yerleşmiş olma derecesiyle alakalıdır. Dolayısıyla istikametimizi doğru çizebilmemiz için imanımızın sapasağlam olması elzemdir. Peki istikamet nedir? Biz her gün namazlarımızda Fatiha suresini okurken deriz ya, İhdina sıratal müstakim, bizi dosdoğru yola ulaştır. Her gün bunu kıldığımız her bir namazın her rekatında okuruz. Ne deriz burada? Deriz ki Ya Rabbi bizi dosdoğru yol üzerine sabit kıl, bizi ona ulaştır. Belki biraz daha tefsiri bir mana ile o yoldan ayrılmamıza sebep olacak her bir amelden bizi bertaraf eyle. Yapmamızı engelle. Peki istikamet nedir? Biz Resulullah'ın hayatından şunu biliyoruz. Resulullah aleyhissalatu vesselam Buyurdular ki Şeyyebetni suratu Hud. Beni Hud suresi ihtiyarlattı. Bu önemli bir ifadedir değerli müminler. Hud suresinde de bunun benzeri bir ifadenin bu hadisi şerifin dayandığı, dayanak olarak kullandığı Resulullah'ın o ayeti celile فَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتْ وَمَنْ تَابَ وَمَنْ مَعَكَ وَلَا تَدْغَوْا diye devam eden ayeti celilede Rabbimiz buyuruyor ki emrolunduğun gibi dosdoğru ol, sen ve senin beraberinde olanlar ve Allah'ın hoşlanmadığı, Allah'ın razı olmadığı, Allah'ın kabul etmediği herhangi bir yola da tevessül edip haddi aşmayın diyor Rabbimiz. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki beni Hud suresi ihtiyarlattı. Değerli kardeşlerim, Abdullah Es-Sakafi anlatıyor. Diyor ki bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a geldi ve dediler ki Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, kul li fil İslami, bana İslam hakkında kavlen, bana İslam hakkında bir söz söyle. Bir söz söyle ki la es'elu anhu ahaden ba'dek. Ben senden sonra hiçbir kimseye artık İslam hakkında bir şey sorma ihtiyacı hissetmeyeyim. Resulullah buyurdu ki kul, buyurdu ki amentu, iman ettim de, amentu billah thumme istakim, sonra dosdoğru ol. Allah'a iman ettiğini söyle ve sonra dosdoğru ol. Şimdi değerli kardeşlerim, çok veciz bir ifade. Allah'a iman ettiğini söyle, ben Allah'a iman ettim de ondan sonra dosdoğru ol. Demek ki iman ile istikametin birbirinden ayrılmaz, birbirini tamamlayan iki unsur olduğunu, olmazsa olmazlarımız olduğunu, yani bir iman sahibi olduğunu söyleyen kimsenin iman etmiş ve Allah'a ve Resulüne iman ettiğini izhar ederek, işte kelime-i şehadete, kelime-i tevhidle bunu sürekli izhar eden birisinin hayatında mutlaka sırat-ı müstakim dediğimiz, istikamet dediğimiz bir yolun varlığı kaçınılmazdır. Olmazsa olmazdır. Mutlaka olmalıdır. Eğer o sırat-ı müstakim dediğimiz yoldan hasbelkader beşer olarak insanoğlunun düşebileceği zaaflar açısından bazen sapmalar olabilse de ama o istikamet dediğimiz o dostu yol üzerinde kalmaya azami gayret etmesi elzemdir. Peki emrolunan dosdoğru yol nedir? Bu sorunun cevabını da biz En'am suresi 151. ayeti celleden itibaren bulabiliyoruz. Çünkü Rabbimiz bu surenin ilgili ayetlerinin sonlarına doğru bu ifadeleri söyledikten sonra, olması gerekenleri söyledikten sonra şöyle buyuruyor. وَاَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا. Bu benim dosdoğru yolumdur. İstikamet üzere yaşamak isteyen, istikamet nedir? İhdina sıratal müstakim, dosdoğru yol nedir diye arayış içinde olanlar için bunları bildirdim ve buyuruyor ki Rabbimiz وَاَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا. Benim dosdoğru yolum budur. فَاتَّبِعُوهُ ve ona tabi olun, ona uyun. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ. Başka başka yollara tabi olmayın, uymayın. فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَب۪يلِهِ. Çünkü onlar sizi Allah'ın yolundan ayrı koyarlar, ayırırlar. Demek ki sırat-ı müstakim dediğimiz, istikamet dediğimiz ve Fussilet suresinde belirtildiği gibi Rabbimizin اِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَا اللّٰهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ diye o müjdeyi bize vermiş olduğu ayet-i celleleri anlayabilmek için kimdir bu insanlar, hangi vasıflara sahiptirler diyebilmemiz için acizane 151. ayet-i celleden itibaren, En'am suresi 151. ayet-i celleden itibaren 153. ayet-i celleye kadar okumamız gerektiğini düşünüyorum. Ne buyuruyor Rabbimiz? Estaizu billah. Kul ta'alav etlu ma harrama rabbukum aleykum alla tuşriku bihi şey'a. Allah'a hiçbir şekilde ortak koşulmayacağını. Gelin, aslında insanlığa ortak bir mesaj olarak Rabbimiz buyuruyor ki, gelin Rabbinizin size neleri haram kıldığını okuyayım. Nedir o? Birincisi ortak koşmama, şirk. Allah Celle Celaluhu'nun ilahlık vasfına halel getirebilecek en küçük zerre miktarı diyebileceğimiz herhangi bir zafiyeti Rabbimiz kabul etmiyor. Biliyoruz ki Kur'an-ı Kerim'in muhtelif yerlerinde Rabbimiz şirkin dışında bütün günahları affedebileceğini ama şirki bağışlamayacağını açık ve net olarak söylüyor. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Atamıza, babamıza, annemize, bizi yetiştirip bugünlere getirenlere hataları olsa dahi وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, ihsan üzere, güzellik üzere onların gönlünü hoş tutma üzerine amelde bulunmamız Rabbimizin emirleri arasındadır. Sırat-ı müstakimin içindedir. وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ مِنْ إِمْلَاقٍ. Açlık korkusuyla, geçim sıkıntısı nedeniyle çocuklarınızı öldürmeyin. Bugün istenmeyen çocuklar meselesinde kürtajın da bunun içine girdiğini hiçbir zaman unutmayalım. Apaçık bir cinayettir.
Ki nahnu nerzukukum ve iyyahum. Sizin de onların da rızkını veren Allah Celle Celaluhu'dur buyuruyor Rabbimiz. Dolayısıyla hiçbir eylem, bunun da sınırları bellidir. Hiçbir canlının, ki bu cenin dahi olsa hayatının sonlandırılmasını haklı çıkarmaz. وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ. Ben zamanımız açısından hızla geçiyorum. Rabbimiz buyuruyor ki açık veya gizli hiçbir fuhşiyatın içinde bulunmayın, onlardan uzak durun. Açık ve gizli, yani toplumun fesadına yol açabilecek, belki bugün kimse duymuyor, kimse bilmiyor, kimsenin haberi yok diye düşünebileceğiniz herhangi bir eyleminiz, eğer duyulduğunda, bilindiğinde, bilinmese bile sizin kendi vicdanınızda, kalbinizde bir kabul görmüyorsa, toplum tarafından kabul görmüyorsa veya toplum tarafından daha sonra olabilir bir hale gelip sıradan bir hale gelmesine vesile olacaksa, Rabbimiz buyuruyor ki bunlara yaklaşmayın, bunlardan uzak durun. Gizlisi ve açığı her bir fuhşiyatın hayatınızda yeri olmasın diyor Rabbimiz. Çünkü bu sırat-ı müstakimin içine dahildir. وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ. Hiçbir nefsi, Allah'ın haram kıldığı bir nefsi, bir canı haklı bir sebep olmadıkça elinden almak, bu da insanı sırat-ı müstakim dediğimiz o çizginin dışına çıkaracak olan bir eylemdir. وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ إِلَّا بِالَّتِي أَحْسَنَ حَتَّى يَبْلُغَ أَشُدَّهُ. Rabbimiz buyuruyor ki yetimin malına da o rüşte erinceye kadar güzel bakın, güzel davranın, onları har vurup savurmayın, onların elinden almak için çeşitli planların içinde olmayın. Çünkü yetimin sahibi ancak ve ancak Allah'tır. وَاَوْفُوا الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ. Ölçüde ve tartıda adaletli olun. Bu belki bir alışveriş açısından anlaşılabilir ama konuşmada, eylemde, her bir şeyde Müslüman hem alışverişinde, hem evinde, hem dışarıda, işinde, gücünde, herhangi bulunduğu bir yerde o ortama uyan değil, ortamı kendisine uydurmaya çalışandır. Dolayısıyla Müslümanın her hali ölçülü ve düzenli olmak zorundadır. Özellikle de bu ayetin bağlamında sorduğumuz zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bizi aldatan, Men gashşena feleyse minna, bizi aldatan bizden değildir hadisi şerifi bağlamında düşündüğümüz zaman ölçüde, tartıda, alımda, satınma, insanları çeşitli vesilelerle aldatan, kandıran, onlardan hak etmedikleri üzerinde bir kazanç elde etmek için çeşitli yollara tevessül edenlerin sırat-ı müstakimin içinde olmadıklarını bilmeleri, hem de çok net şekilde bilmeleri gerekir. La nukellifu nefsen illa vus'aha. Ve izâ kultum, İnsan, Allah Celle Celaluhu Rabbimiz bir rahmet olarak herhangi bir vesileyle insanın ayağı kayabilir ama Allah Celle Celaluhu kişiyi gücünün yettiğiyle sorumlu tutar. Gücünün üstündekilerle sorumlu tutmaz. Dolayısıyla gücünü aştığı yerlerde Rabbine sığınması, hata yaptığı zaman hatasından dönmesi, Rabbine yönelmesi, ondan tevbe istiğfarla bağışlanmasını istemesi de yine kulluk vazifesi ve aynı zamanda sırat-ı müstakim üzere kalmanın da yegane yoludur. وَاِذَا قُلْتُمْ فَاعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى. Yakınlarınız dahi olsa, yakınlarınız dahi olsa bir şey söylediğiniz zaman sözünüz adaletin yerine gelmesine yardımcı olsun. Adil olun. Adaletin var olabilmesi için mücadele edin. İşimiz adalet olsun. Konuştuğumuz zaman adaletin yerine gelebilmesi için bir eylem yaptığımızın güzelliği ortaya çıksın ki sırat-ı müstakim üzere kalmanın belirli vasıflarından bir tanesi de budur. وَبِعَهْدِ اللّٰهِ اَوْفُوا, ve Allah'a verdiğiniz sözü eksiksiz yerine getirin. Allah'a verdiğimiz sözün en büyüğü, en önemlisi imandır. Kelime-i şehadettir, kelime-i tevhiddir. Allah'ı bir olarak bilip ondan başka hiçbir ilahı tanımadığımızı izhar edip de günlük yaşadığımız hayatta Allah'a ayırdığımız zaman açısına baktığımız zaman Rabbimiz buyuruyor ki Allah'a verdiğiniz sözü yerine getirin. İman size neyi emrediyorsa onu yerine getirin. İman size neyi telkin ediyorsa hayatınızı onunla güzelleştirmeye, onunla yaşamaya, onu hayatınızın yegane parçası haline getirmeye çalışın. ذَٰلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Öğüt alasınız diye Allah Celle Celaluhu böylece size emrediyor. Aslında bütün bu emredilenler bir insanın, bir Müslümanın hayatının daha düzenli, daha güzel ve Allah'a daha yakın olabilmesini ve bir bütün olarak baktığımız zaman son nefesimizi verirken o kelime-i şehadet ve kelime-i tevhidin hali üzerine bu dünyadan göçebilmemiz, yani sırat-ı müstakim üzerine kalabilmemiz için Rabbimizin bize lütfen, lütuf olarak buyurmuş olduğu emirlerdir bunlar.
Saydı Rabbimiz ve sonra şöyle buyurdu. وَاَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا. İşte dosdoğru yolum budur. فَاتَّبِعُوهُ, ona uyun. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ. Başka yollara tevessül etmeyin, başka yollar aramayın. فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَب۪يلِهِ. Çünkü başka yollar ararsanız, başka yollara doğru giderseniz onlar sizi Allah'ın yolundan alıkoyar. Değerli kardeşlerim, Rabbim bizi istikamet üzere yaşamaya çalışan kullarının zümresine ilhak eylesin. Çünkü şunu bilelim, bizim hayatımızın, manevi hayatımızın olmazsa olmazıdır sırat-ı müstakim üzere yaşamak. Öyle olmasaydı bizim Resulullah'ın hayatının vazgeçilmezi, namazların vazgeçilmezi olarak bizim de namazlarımızın vazgeçilmezi olarak kıldığımız ve aynı zamanda Kur'an'ın özeti olarak kabul ettiğimiz Fatiha'da bu ayetin bulunması çok bir anlam ifade etmezdi. İhdina sıratal müstakim bir dua talebidir, bir istektir. Ya Rabbi beni sırat-ı müstakim üzere daim kıl, beni ona ulaştır. Bu duanın, bu sözlü duanın namazlarımızda, namazlarımızın dışında yapmış olduğumuz bu sözlü duanın fiili duamızla birleşebilmesi için yapmamız gereken şey işte bu saymış olduğumuz kurallar çerçevesinde hayatımızı yaşamak ve ona göre tanzim etmektir. Rabbim bu hal üzere yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Rabbim rızasına uygun bir hayat yaşamayı nasip eylesin. Rabbim cümlemizden razı olsun. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.